Size bir hediye getirdim.
Ne kadar genciz.
Ne kadar masumuz. Ve ne kadar aşık. Kardeşim sana, ben de
Sen de Kemal'e.
sen elimden alıncaya kadar.
O seni sevmiyordu. Ama sen bunu bir türlü kabullenemiyorsun.
Seni onunla tanıştırmasaydım ne olurdu hiç düşündün mü?
Git buradan. Bunları konuşmak istemiyorum.
Tabii. Ben de olsam istemezdim. Hele arkadaşıma kazık attıysam. O zaman bu konuyu sonsuza kadar unutmak isterdim. Sana onu sevdiğimi söylemiştim değil mi? Henüz sırlarımızı paylaşırken. Cevabını duyamıyorum.
Git buradan. Hemen.
Ziyaretim bu kadardı zaten. O resmi Kemal'e ver. Hediye asıl onun için. Tekrar görüşeceğiz.
Nereye kadar gideceksin? Hedefin ne? Ne istiyorsun ondan? Seni seviyor, bunun önemi yok mu?
Onu üzeceğimi kim söyledi?
Gerçeği öğrenirse ne olacak sanıyorsun? Saklayabilir misin? Sonunda öğrenecek. O zaman bu ilişkiyi sürdürür mü sence?
Filiz'in kararına saygı gösteririz. O nasıl isterse öyle olur.
Gururludur. Bunu kaldıramaz.
Filiz çocuk değil. Hepimiz hayatımızı etkileyen olaylarla karşılaştık. Gördüğün gibi yaşıyoruz.
Buraya onunla konuşmak için geldim. Zor olacağını biliyordum. Az önce Filiz'i üzmek istemediğini söyledin. O zaman konuş onunla. Hayatından çık git. Evet, buna da çok üzülecek. Ama kullanıldığını bilmek, bu onu yıkar. Dediğimi düşün. Senin hesabın benimle. Bırak onu kendi yoluna gitsin. Sonra sen nasıl istiyorsan kozlarımızı öyle paylaşırız.
İçecek bir şey ister misiniz Ömer Bey?
Sağ ol Hüseyin Efendi. Yılmaz Bey gidiyordu zaten.
Tamam.
Bir süre Filiz'le konuşman için bekleyeceğim. Anne, ben çiftlikteyim. Buraya gelsen iyi olur.
Oo. Aklım hep sende Fahriye. Gelmek istiyorum ama gelemiyorum. Cemil'in aklına bir şey gelir diye.
Aman canım ne gelecek ki anneciğim?
Kontrol ediyorum falan sanır. Ne bileyim.
Sen beni merak etme anne. Cemil de iyi zaten. İçmiyor, eve zamanında geliyor. Çabalıyor anlayacağın.
Ay çok sevindim. Allah büyük. İster misin siz tekrar?
Anne! Neler aldım böyle?
İşler iyi gitti, markete uğradım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim Cemil. Seni de iyi gördüm. Çok sevindim oğlum.
Sağ ol. Ee, Yılmaz ne yapıyor? Epeydir görüşemiyoruz.
Vallahi ben de görüşemiyorum desem yalan sayılmaz. Bir çalışmadır gidiyor ya. Bakalım.
Hayırlısı.
Keki yeni yaptım, yer misin?
Alırım biraz.
Fahriye.
Hı.
Ya hazır annen de buradayken bu gece bir yere gitsek. Sinemaya falan.
Sinemaya mı?
Ya da başka bir yere. Yani siz nasıl isterseniz.
Bilmem ki. Ne diyorsun anne?
Çok iyi fikir. Gidin bence. Gençsiniz. Gezin gezebildiğiniz kadar.
Ee sen gelmiyor musun?
Fahriye, biliyorsun ben artık televizyonun karşısında bile uyuyakalıyorum. En iyisi ben paşa paşa evime gideyim.
Aşk olsun Filiz. İnsan bir aramaz mı kızım? Neler olmuş haberim yok.
Yeni uyandım anneciğim. Hala sersem gibiyim. Bütün gece ayaktaydık. Sonunda bulduk ama.
Biliyorum kızım. Ömer anlattı. Güzel kızım benim. Çok üzme kendini, olur mu?
Neyse ki Yılmaz vardı yanımda anneciğim. Sabah Ömer de geldi.
O da ulaşamadı sana. Çok merak ettik kızım.
Herhalde veteriner geldiği zaman aradınız. Hepimiz ahırdaydık. Yağmurun başında.
Seni almaya geldim. Hadi toparlan, trafiğe kalmadan çıkalım.
Tamam anneciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.